Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mevsimsel alerjiler için doğal çözümler hakkında konuşacağım. Özellikle etkili ilaçlarla semptomlarla nasıl mücadele edebileceğimizden bahsedeceğim. Mevsimsel alerjiler, polen, toz ve kuf gibi alerjenlere karşı vücudun aşırı reaksiyonu sonucu ortaya çıkan bir durumdur. Hapsırma, burun akıntısı, kasıntı ve gözlerde sulanma gibi semptomlarla kendini gösterir. Bu videoda mevsimsel alerjiler için doğal çözümlerden bahsedeceğim. Bunlar arasında şunlar yer almaktadır: Bitkisel ilaçlar, zerdeçal, zencefil ve adaçayı gibi bitkisel ilaçlar, alerji semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Probiyotikler, bağırsak sağlığını iyileştirerek alerji semptomlarını azaltabilir. Akupunktur, vücuttaki enerji akısını düzenleyerek alerji semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Yaşam tarzı değişiklikleri, düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme ve bol su içmek, alerji semptomlarını azaltmaya yardımcı olabilir. Ayrıca etkili ilaçlarla semptomlarla nasıl mücadele edebileceğimizden de bahsedeceğim. Bunlar arasında şunlar yer almaktadır: Antihistaminikler, alerji semptomlarına neden olan histamin salınımını engeller. Dekonjestanlar, burun tıkanıklığını gidermeye yardımcı olur. Kortikosteroidler, alerji semptomlarını hafifletmeye yardımcı olan güçlü ilaçlardır. Bu videoyu izleyerek, mevsimsel alerjiler için doğal çözümler ve etkili ilaçlar hakkında bilgi edinebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olur. Teşekkürler. Mevsimsel alerjiler nedir ve nasıl çalışırlar? Mevsimsel alerjiler, polen, toz akarları, kuf ve hayvan tüyü gibi alerjenlere karşı bağışıklık sisteminin aşırı tepkisi sonucu ortaya çıkar. Vücut bu alerjenleri zararlı olarak algılar ve histamin gibi kimyasallar salgılar. Bu kimyasallar burun, gözler, boğaz ve akciğerlerde iltihaplanmaya ve kasıntı, hapsırma, burun akıntısı, tıkanıklık ve gözlerde sulanma gibi semptomlara yol açar. Doğal antihistaminikler, alerjilere karşı bir müttefik olarak frenk uzumu, doğal antihistaminik özelliği sayesinde mevsimsel alerji semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Frenk üzümünde bulunan kuersetin adlı flavonoid, histamin salınımını engeller ve iltihabı azaltır. Ayrıca antioksidan özelliği sayesinde vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Frenk üzümünü nasıl tüketebilirsiniz? Frenk üzümünü taze olarak tüketebilir, meyve suyu olarak içebilir veya reçelini yiyebilirsiniz. Ayrıca frenk üzümü ozunu kapsül veya sıvı formda da alabilirsiniz. Frenk üzümünün faydaları: histamin salınımını engeller. İltihabı azaltır. Antioksidan özelliği sayesinde vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur.
Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sindirim sistemini düzenler. Doğal çözümlerle alerjilerle mücadele edin. Frenk üzümü, mevsimsel alerji semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilecek doğal bir çözümdür. Ancak, alerjileriniz şiddetliyse veya ilaç kullanıyorsanız, frenk üzümü kullanmadan önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Semptomlarla mücadele için diğer ipuçları: polen seviyelerinin yüksek olduğu zamanlarda dışarıda çok fazla zaman geçirmeyin. Pencerelerinizi kapalı tutun ve klimanızı kullanın. Dışarıda vakit geçirdikten sonra kıyafetlerinizi değiştirin ve duş alın. Burun spreyi veya antihistaminik ilaçlar kullanın. Mevsimsel alerjilerinizle mücadele etmek için doğal çözümler kullanarak semptomlarınızı hafifletebilir ve daha rahat bir yaşam sürebilirsiniz. Keklik yumurtaları, doğal bir hassasiyet giderici. Keklik yumurtaları, doğal bir hassasiyet giderici olarak bilinir. İçerdeki proteinler, vücudun alerjenlere karşı verdiği aşırı tepkiyi azaltmaya yardımcı olur. Özellikle polen alerjisi olan kişiler için faydalıdır. Günde bir adet keklik yumurtası tüketmek, alerji semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Alerjik bronkospazmı hafifletmek için magnezyum. Magnezyum, bronş kaslarını gevşeterek alerjik bronkospazmı hafifletmeye yardımcı olur. Bu sayede nefes almayı kolaylaştırır ve öksürük, hırıltı gibi semptomları azaltır. Günde 400-500 mg magnezyum takviyesi almak veya magnezyum açısından zengin besinler tüketmek faydalı olabilir. C vitamini, doğal bir antihistaminik ve antiinflamatuar. C vitamini, doğal bir antihistaminik ve antiinflamatuar etkiye sahiptir. Vücudun histamin üretimini azaltarak alerji semptomlarını hafifletir. Ayrıca iltihabı azaltarak burun tıkanıklığı, hapsırma ve gözlerde kasıntı gibi sorunları gidermeye yardımcı olur. Günde 1000 mg C vitamini takviyesi almak veya C vitamini açısından zengin meyve ve sebzeler tüketmek önerilir. Ek bilgiler: alerji semptomlarını hafifletmek için bol su içmek önemlidir. Su, vücudun toksinleri atmasına ve alerjenlerin etkisini azaltmasına yardımcı olur. Polen yoğunluğunun yüksek olduğu günlerde dışarı çıkmaktan kaçının veya maske takın. Evde ve iş yerinde düzenli olarak temizlik yapın. Toz, akarlar ve kuf gibi alerjenleri uzaklaştırın. Alerji semptomlarınız şiddetliyse veya geçmiyorsa mutlaka bir doktora başvurun. Not: bu bilgiler tıbbi tavsiye niteliğinde değildir. Herhangi bir tedaviye başlamadan önce doktorunuza danışmanız önerilir.